Keşfedildiği günden bugüne insan hayatında vazgeçilmez yerini korudu hep. Dünyanın her bir köşesinde kendine özgü ayrı bir kültür oluşturdu. Türkiye'ye geldiği günden itibarense kısa dönemde milli içecek mertebesine erişti. beş bin yıllık uzun tarihinde Karadeniz çok şey anlattı ona dair ve Karadeniz'de umudun adı çay oldu. Yakın geçmişte ise organik çay tarımıyla yeni bir dönem başladı. Tohumlar gelecek için ekildi, umutlar filizlendi. Dik yamaçlarda özenle yetiştirilen çay yaprakları arasında sayısız öykü yeşerdi. Birçok insan için hayatın ta kendisi oldu. Uzun yıllar boyunca Karadeniz'de yaşayan birçok insanın ekmek kapısı olurken, dedelerden torunlara herkes bu hikayenin bir şekilde parçası oldu. Şimdi ise bu hikayeyi en iyi şekilde gelecek nesillere aktarmanın yollarını arıyor bu insanlar. Geçmişten öğrenilen deneyimlerle geleceğe çayın en doğal halini aktarmak için uğraşıyorlar. İşin daha en başından organik yöntemlere başvuruyorlar. iki bin onların başından itibaren kendilerine organik tarımı rol model olarak alıyorlar. Organik üretime dönüş sürecinde her şey kontrol altında gerçekleştiriliyor. Toprağın verimini arttırmak için atılan her adım hesap ediliyor. Gübreleme esnasında kullanılan çay atıklarından doğal gübrelere, budama aşamasına kadar her şey özenle işleniyor. Tıpkı kusursuz bir şekilde ortaya çıkan bir nakış işi gibi. Özellikle Avrupa kimyasal gübresinin ürüne karıştırılmasından sonra kalite ve lezzetinde düşüş olan çayı tekrar eski lezzetine ve doğallığına kavuşturmak için organik üretim sürecine başlandı. Bu sayede yerel halk da emeğinin karşılığını tam olarak alabiliyor. Organik tarım için belirlenen özel alanlarda çayın en lezzetli halini elde etmek için araştırma ve geliştirme çalışmaları yapılıyor ve üretilen çayın kalitesi belirleniyor. En verimli şekilde sonuç elde edilecek çalışmalar yapılıyor.
Bu sayede çevreye verilen zarar da minimum düzeyde tutulmaya çalışılıyor. Doğadan gelen bir bitki en doğal şekliyle ve doğaya zarar vermeden üretiliyor. Kimyasal gübreyle üretilen çayla, organik gübreyle üretilen çay üretimi arasındaki kalite ve verimlilik farkı ise çok açık bir şekilde ortada. Organik gübreyle üretilen çayın yıllar içinde miktarının artacağı bir gerçek ve kimyasal gübreyle elde edilen ürünün gelirini de ikiye katlayabilecek seviyede. Bu da organik tarım yapmak için en önemli motivasyon. Dünyada çay üretimi ağırlıklı olarak ekvatoral bölgelerde yapılmakta ve bu da üreticilerin bir takım zararlı böceklerle mücadele etmesini gerektiriyor. Ancak Türkiye'de çay üretimi yapılan Doğu Karadeniz bölgesinde kış aylarında kar yaklaşık üç dört ay boyunca bitkinin üstünü örtüyor. Bu da Karadeniz bölgesindeki çiftçinin zararlı böceklerle doğal yoldan mücadele etmesini sağlayan en önemli etkenlerden biri. Kimyasal bir ilaçlamaya ihtiyaç duyulmadan zararlı böceklerden kurtarılıyor, çayın en kaliteli ve en doğal hali elde ediliyor. Her dem yeşil kalan çay, son derece nazlı bir bitki ve yetişmesi için çok özel koşullara gereksinim duyar. Türkiye, dünyadaki çay üreten ülkeler arasında çayın üzerine kar yağan tek ülke. Bugün çay tarım alanlarının genişliği bakımından yedinci, kuru çay üretimi açısındansa beşinci sırada yer alıyor. Her bölgede sevilip içilse de Doğu Karadeniz bölgesi Türkiye'deki çayın ana vatanı. Çayın menbaı Rize'nin alabildiğine uzanan yamaçları.
Organik tarımın verimi arttırdığı ortada. Bunu tercih etmekse tamamen bireylere kalıyor. Bu iş tamamen gönüllülük esasına dayanıyor. Çiftçiler bu konuda ne kadar bilinçli olursa, üründen alınacak fayda ve gelecek nesillere aktarılması da maksimum seviyede olacak. Bunun için de önce organik gübre kullanmak gerekiyor. Gübreleme, çay yetiştirmenin ilk adımı. En başta atılacak doğru adım, sonrasında tüm sürecin sağlıklı bir şekilde ilerlemesine yardımcı oluyor. Organik gübreyle doğası bozulmadan büyüyen çay yaprakları özenle toplanıyor. Organik üretimde bilgi ve iyi çiftçilik deneyimleri esas. Çiftçi, toprağı organik olarak gübrelemek ve yönetmek için daha aktif rol almakta. Organik üretime dönüşüm birkaç yıllık bir süreci içeriyor. Bu süreçte zararların yönetimi ve toprağın gübrelenmesi en önemli görevler. Çay üretimi ve toplanması Karadeniz'de bir aile işi olarak gelişmiş. Kimi bahçelerde çay topluyor, kimi fabrikada çay işliyor. Çay, Karadeniz'deki birçok ailenin tam da kalbinde yer alıyor. Önceki nesillerden öğrenilen, aslında geçmişte de doğal yöntemler sayesinde organik tarım yapıldı. Hiçbir katkı maddesi olmadan, zirai kimyasallar olmadan üretimin yapılabildiği. Ancak sonraki yıllarda üretimi arttırmak amacıyla verilen Avrupa gübresi işin içine kimyasal maddelerin karışmasına neden oldu. Fazla üretim hedeflenirken ürünün kalitesi giderek düşmeye ve tercih edilmemeye başladı. Ortaya çıkan bu durum aslında bir uyanışın da vesilesi oldu. iki bin on dört yılı itibariyle geliştirilen organik tarım projesiyle çiftçiler Yeditepe Üniversitesi'nin ürettiği organik gübreyi kullanmaya başladı. Bu, üretimi arttırırken tekrar tercih edilmelerine de katkı sağladı.
Peştemallere doldurulan gübrelerle çaylığın yolu tutuldu. Her bir bitkinin dibine ikişer üçer avuç kuru gübre atıldı. Daha iyi verim almak için de kazmadan yardım alındı. Toprak eşelendi, gübre toprağa karıştı, bitkinin ihtiyacı olan her şeyi ona sağladı. Yapılan araştırmalar da gösteriyor ki, organik gübreden en iyi verimi almak için sonbahar uygun bir mevsim. Ancak bu dönemin kaçması durumunda Mayıs-Haziran aylarında da gübreleme yapılabiliyor. Kuru gübre topraktaki suyu tutuyor ve topraktaki yararlı bakterilerin yaşamasını sağlıyor. Eskiden de olduğu gibi toprakta yaşayan bir sürü haşerat ekosistemin de devamlılığına yardımcı oluyor. Yıllar içinde kimyasal gübreler nedeniyle kaybolan bu haşeratlar organik gübreyle tekrar ortaya çıktı. Kuru gübre üç senede bir atılıyor. Sıvı gübre ise her sürgün başı. Havadan azotu çekmek, bitkinin daha sağlıklı bir şekilde yetişmesini sağlıyor. Eskiler fasulye ekerlermiş azotu çekmek için. Şimdi ise aynı işlevi yapan sıvı gübreleme işlemi uygulanıyor her sürgün başı. Kuru gübre hektar başına yüz elli kilogram veriliyor. Sıvı gübre ise hektar başına üç litre veriliyor. Doğal gübreleme yapmak, organik tarımın en önemli ayağı. Ama bitkinin doğru şekilde, doğru zamanda budanması da bir o kadar önemli. Çay, çok uzun ömürlü bir bitki. Her dem yeşil, toplanan her sürgün ardından daha da canlı. Kaldığı yerden hayatına devam ediyor.
Bu çok yıllı bir bitkinin verimliliğini koruyabilmesi için en az on senede bir budama yapılması gerekiyor. Bitkiye tekrar can vermek için gençleştirme yapılıyor. Budama, çay bahçelerinin ömrüne ömür katıyor. Bitkileri gençleştiriyor. Böylece verimlilik maksimum seviyede kalmaya devam ediyor. Gençleşen çay bahçesi, enerjisini toplamış insan gibi verimli bir şekilde kaldığı yerden devam ediyor. Verimli ve üretken bir genç gibi. Bu verimliliği korumak için zamanı geldiğinde yaşlı çay bahçesinin budanması gerekiyor. Önemli olan rastgele bir bahçeye girilip budanması değil, gerçekten yaşlı bahçenin zamanı geldiğinde budanması. En yaşlı olan bahçe hangisi ise oradan başlamak gerekiyor ki bu yaşlı bahçe tazelensin, gençleşsin. Budamanın yapılacağı en uygun zamansa Kasım ayı, yani bitkinin en kuru ve susuz olduğu dönem. Bir sonraki senenin sürgünü başlamadan önce budama işlemini tamamlamak gerekiyor. Eskiden oraklarla, makaslarla yapılan budama işleminin yerini ise günümüz teknolojisi sayesinde motorlu aletler aldı. Bu teknolojiden faydalanmaksa tabii ki çiftçinin en doğal hakkı. Ne de olsa çay, bu insanların yeşil altını. Karadeniz'in dik yamaçları, yeşil kıvrımları, özenle yetiştirilen çay yapraklarının arasında sayısız öykü var. Her biri buram buram çay kokuyor. Dallarından binbir zahmetle toplanan yeşil yaprakların ince belli tavşan kanı içilen keyfe dönüşmesinde bu öykülerdeki kahramanların emeği saklı.
Çay bitkisi budandıktan sonra kesilen parçalar temizlensin diye yakılıyor. Buysa doğru bilinen yanlışlardan sadece biri. Yakılan toprak, bitkinin doğal yollarla alacağı azota mani oluyor. Toprakla beraber yanan bakterilerse ekosistemin doğal zincirinde bir kırılmaya neden oluyor. Az azot alan bitki yeterince gelişemiyor, beslenemiyor ve istenen verimi gerçekleştiremiyor. Yakılan toprak, toprağın kendi içerisinde stres yaşamasına ve işlevini tam olarak yapamamasına neden oluyor. En doğru budama yöntemi, çayı ince budayıp kesilen çay çalısını bahçenin içerisinde olduğu gibi bırakmak. Bahçe içinde kalan atıklarsa doğanın bir armağanı olarak çaya doğal gübre oluyor. Her bölgede sevilip içilse de Doğu Karadeniz çayın ana vatanı. Bugün başta Rize olmak üzere Trabzon, Artvin, Ordu ve Giresun'da kimi zaman bin metreye kadar yükselen alanda çay tarımı yapılıyor. Günümüzde Türkiye'de bir milyonu aşkın insanın geçimi bu bodur, çalıya benzeyen minik ağaçlara bağlı. Dallarından binbir zahmetle toplanan yeşil yapraklarda nice emek saklı. Yöre insanı için çay, bir geçim kaynağı olmanın ötesinde vazgeçilmez bir yaşam kültürü. Çay, Doğu Karadeniz'de birçok insanın emeğini saklar içinde. Ekilir, biçilir, budanır, gübrelenir. Toplanan ve ölçülen çay yaprakları nihayetinde fabrikaya doğru çıkar yola. Böylece bir serüvenin sonu yeni yolculuklara nefer olur.
En keyifli sohbetler tavşan kanı çay eşliğindedir hep. En önemli kararlar çay eşliğinde verilir. Kimi zaman buruk tadıyla efkar dağıtır, kimi zamansa soğuk havada insanın içini ısıtır. Doğu Karadeniz insanının yaşamı da bu minik ağacın gölgesinde yeşerir. Fideler büyürken yarınlar için düşler kurulur. Her biri mutluluğa dair.